Kuru tarım ya da hububat ekimi içinde son zamanlarda çiftçilerimiz araştırdıklarını da görüyoruz. Bana göre mutlak ve mutlak tohum seçiminde çok dikkatli olmaları lazım. Yani biraz kurağa dayanıklı çeşit olması lazım. Vejetasyon süresinin kısa olan ürünleri tercih etmeleri lazım, tohumlar tercih etmeleri lazım. Ve bu tohumları kendi bölgelerinde deneyip ona göre karar vermeleri lazım. Bu dönemde ekilen buğday yağmur oluncaya kadar eğer topraklarında tav varsa, yani nem miktarı biraz olsun varsa çok az derine ekip bir deneyebilirler ama riske atmayalım derlerse mutlaka mutlaka yağışın olacağı dönemi beklemeleri şart. Hem gübrenin etkin kullanılabilmesi için hem tohumların zarar görmemesi için kuru tarım alanlarında yağış çok önemli.
Geçen yıl 2 milyon 500 bin dönüm hububatta 1 kilo kuraklıktan dolayı 1 kilo ürün alamadık. Urfa'da 6 milyon dönüm gibi bir sulu alanımız var. Onlar zaten çiftçilerimiz ektikten sonra suyunu verebiliyorlar. Ama 3 milyona yakın bir alan su olmadığı için, sulanmadığı için şu anda ekilen hububat toprağın altında o şekil duruyor. Yani.